E gitti Karadeniz yolların dönümlüdür. Karadeniz uşağı çalar bu kemençeyi. Karadeniz uşağı çalar bu kemençeyi. Ya e gitti Karadeniz yolların dönümlüdür. Ya e gitti Karadeniz yolların dönümlüdür. 3 Kasım Trabzon İşlek Caddelerden bir tanesinde kardeşim kemençe çalıyor. Hakim <laughs> bence gemence sevdalı dalınca mısın ben de ne elimle kerem dayanamayırım kerem dayanamadım ben de ne elimle kerem dayanamay kapısının önünde gece çekti gitti ya gitti sevdalı gün erdi ölü sedali sedali içine giderken sedali sedali içine giderken kene giderken kene giderken kene giderken kene giderken, kene giderken, kene giderken, kene giderken, kene giderken. Geçme, hareket et <laughs> <bir gülüyor> beni yoluma <laughs> beni yoluma beni yoluma <laughs> bir mutluluk var ben de gelirim. bir kere çıksan ben dün, murat diye bir kere çok sevmedin Utlak senden Murat diye Arsa arsa asak, yalı duman basa Var iki tane sevda Günler günlerini asak Var iki tane sevda Günler günlerini asak Oha arsa asak, gül yalı duman basar. Bir daha Maşallah Soluk arası soluk Kendini tanıt Maç kalayım. Yaşım 24. Bekar yaşıyorum. <laughs> Müzisyenlik yapıyorum. Allah Ekmek Allah. Ekmek paramı Allah kazanmak için. Ne güzel. Kimsenin eline muhtaç düşmüyorum abi. İlgi var mı? İlgi var abi. sanat sanatçısıyım. Erkan Ocak'la vardı. Evet. Rahmetli ölü geçti gitti. Ben seni dünyaya tanıtacağım. YouTube'da yayınlayacağım. Çok memnun olurum. İsmail Allah söyle. Maç kanayım. Ocak mı köyünde otururum. Maç kal. benim ismim Murat. Murat eğitim var mı? Yoksa var var var. Ben bunu küçükken öğrendim. Maşallah. Küçük öğren... usta var mı? Ee, e, öğretmenlerimiz öğretti bize. Emekli öğretmen var. Öyüboğlu. Evet. Ee, onlar öğretti. Biz Karadeniz'in yöresinde kemençe geliyoruz abi. Maşallah. Kemence Karadeniz'in sanatıdır. Hiçbir zaman unutmayalım. Karadeniz'in özlemidir. Karınıza saygı, sevgi, her şey kemenceyle. Huzur kemencede, mutluluk kemencede. Evet, evet. Saz kemencede. Ben bugün buraya sabah saatlerinde geldim. Güneşin ilk ışıklarında. Evet doğru. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hemşerilerim var. Çok memnun oldum. Allah razı olsun. Var mı onlara diyeceğim? Trabzonlarımıza, bütün Trabzonlarımıza, Trabzon sporlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bütün dünyaya ama. Bütün dünyaya, bütün Müslümanlara, bütün insanlara. Kuzey Kıbrıs'a da benden. Kuzey Kıbrıs'a selamlarımı iletiyorum. Allah onlardan razı olsun. Sizlerden de razı olsun. Ol. İlgilendiğiniz için teşekkür ediyorum. Youtube'da yayınlıyorum. Hakkını Yayınlayın, veriyorsun. Youtube'da yayınlayın abi. Tamam, Beni tanıdın. Tamam. dünyaya tanıdın. Aynen, tamam, tanıdın. Tamam. Çok güzel geçecek. Allah tamam. sizlerden razı olsun. Çok teşekkürler. E, Kemal Çeçik kardeşimize teşekkürler. Bana yayın hakkını verdi. Youtube'da inşallah Sizin... en kısa zamanda yayınlayacağım. Çeken Doktor Erdoğan Kölçük. Olsun. Çok memnun olurum. Çok teşekkürler. Teşekkürler.